Bir başka Atlas videosuyla da karşınızdayız. Bu sefer şunu yaptım kendime. Orta boy bir gemi. Onu biraz tanıtmak istiyorum. Bir nevi yüzen base diyeceğim ama ben bu sesleri gene fulllediğim için büyük ihtimal sesler karışabilir. Şunu sevleyelim bakalım. Evet. Şimdi şunlarımızı gezmeye başlıyorum. Burada bir neydi bu? Tannery'miz var. Buradan işte e, neler üretebiliyoruz? Saddle, hayvanlar için saddle. Silah için işte hayvanları şey yapacağımız muhabbetleri yapabiliyoruz. Burada bir tane <laughs> furnace'ımız var. Burada ocakta işte ingotlar ürettiğimiz bir furnace'ımız var. Şurada su, yağmur yağınca su dolduruyor ve de biz suyumuzu içiyoruz. Gördüğünüz gibi crew ekibimiz var. Hatta bunlar level atlamış. Şunları canına verelim. Canına rahmet diyelim. Şöyle. Sen atlamadın mı kız? Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Şimdi biraz hem e, bu gemiyi güzelleştireceğiz. Şuradan ben itemleri alabilirsem şurada odunlarımız, odunlarımız var. Hem de vakit kalırsa F on birde bir e, artık hazineye gideruk. Şunları ben ufak ufak taşıyayım, taşıyabildiklerimi şöyle aşağı doğru. Ah, yürü babam yürü. Ah, yaşlandık ve kilo aldık. İnanılmaz derecede yaşlandık. Neyse. Şimdi alt tarafı da gezmeye devam edelim biraz. Şunları şöyle bırakayım. Şunlarla şey yapacağız. Gördüğünüz gibi burada kanonlarımız var ve bu kanonlarla ateş, e, ghost ship bulup ateş etmeye başlayacağız. E, crew'larımız level almış. Bunları da canına rahmet deyip can veriyorum. Bu ablamızın poposu büyükmüş biraz. Tamam, gözünüz takılmasın ona. Ablalarımız, abilerimiz var. Bunlara daha sonra zırhlar mırhlar giyindireceğiz de zengin olduktan sonra. Şimdi sadece level atlatabiliyoruz. Kendi üstündeki kıyafetleri orada giymiyor. Çıkartmış. Niye giymiyorsun evladım? Çıplak gezmeyi mi seviyorsun? Bak bu ablada dört beş çeşit don var. <laughs> Nedense böyle spawn oluyorlar. Kendileri spawn oluyor. Ben yapmadım yani bunları. Ben yoksa çıplak bırakırdım zaten. Hop şunları levelleri verelim. Bir canları yükselsin. Daha zor ölsünler. Evet. Şu chest hayatımda gördüğüm en güzel chestlerden biri. İstediğiniz kadar materyali istifleyebilirsiniz. Sınırsız bir şekilde. Ee, o yüzden inanılmaz hoşuma gitti. Burada işte sularımız var. Mermilerimiz var. Daha silah yapamadık ama olsun. Olsun yaparız. Bir gün yaparız. Şimdi efendim biz neler yapacağız? İlk önce bir gemimizi tamir edelim. Gemimiz biraz yara aldı. Yüzdükçe tabii gemi biraz yaralanıyor. Onu bir tamir edelim. Sonra gemimizi biraz geliştirelim. O kadar materyalimiz var. Yani koyda bir tane gemi vardı. Onu unutladım da. Batık bir gemi vardı. Onu unutladım. Ondan böyle Bayağı bir materyal çıktı. Şuradan şunun içine atalım Blacksmith'imizin. Şuradan şunları alıp şöyle ufak ufak gidip bence şunun içine atabilirim. Vallahi attım. Bunları attım. Şimdi tamir çekicimi aldım. Nerelerde sıkıntı var? Gördüğünüz gibi beş bin yüz olması lazım gerekirken dört binlerde. Hemen bunları tamir ediyorum. Bunlar kırılırsa su almaya başlar ve batarız. Ee, kova yapmadım ya. Kova yapacak şeyimiz yok. Ee, balık yağı yok. Balık yağım olaydı kova yapardım. Ama balık yağı olmadığı için kova yapamadım. Ben de şuradan repair ederim. Hop. Buraları mecbur vurarak böyle tamir edeceğiz. Biraz saçmalıyor E'ye basınca. Ha, şurası da varmış. Şurayı da tamir edelim. Şöyle bir güzel tamir edelim. Hohoy Allah, buralar karardı. Hava da karardı. Biz gündüze kadar güzel bir şekilde gemimizi tamir eder. Daha sonra da şey avlamaya çıkarız. Hayalet gemi. Bakalım nasıl avlayacağız. Hiç avlamadım, bilmiyorum nasıl olduğunu. Dur lan, kapıyı kapat. Dışarısı da görmüş olduk. Çok keyifli bir oyun. Çok hoşuma gitti benim. Yıllardır aradığım ama bulamadığım bir oyundu. Lan burası bildiğin... Dur, tutturamadım. Bildiğin bitmiş. Ya hayalet gemi bir tane vurduydu bize de. Anam, yunuslar yüzüyor. Yunuslar, yunuslar. Şöyle şunu da tamir et. Tamir ettikçe coşuyoruz. Coştukça seviniyoruz. Her tarafı tamir edelim. Hop. Şunu repair et. Repair et. Güzel. Repair. Repair. Her yer repair oluyor yavaş yavaş. Eksik gedik bir yer var mı? Şurayı repair etmemiş. Neresi sıkıntılı? Şurası biraz daha sıkıntılı. Repair ediyor ama ufak ufak. Güzel. Kanonlarda bir sıkıntımız var mı? Yok. Bunlar güzel bir şekilde tamir olmuş. Bu ne istiyor? beş bin doksan sekiz. O kadar olur. Şunu tamir ediyor. Biz de bu arada ne yapalım? Gemimizi biraz daha güzelleştirmek amaçlı. Amaçlı. Şunları al. Fiberlerimizi alalım. Biraz duvar yapacağım.
sekiz tane yapalım. Ne olacak? Ya materyal çok. <laughs> Şuradan da boş durmayalım. Ee, ship construction medium plank yapalım ki kırıldığı zaman şey olsun. üç tane yapayım ya. Ya da iki tane yapalım. Geri kalanını da resource box'a koyarız. Odunlarımızın odunlar önemli. Kaç tane oldu? dört tane bundan var. üç tane de bundan var. Duvarlarımız oluyor. Duvarlarımız da oldu. Oluyor değil, oldu. Şimdi şuradan şöyle T'ye basıp mı değiştiriyorduk bunu? T'ye basıp değiştirelim. Half wall. Ha, şöyle şunlardan koyalım. Aa, bu kenarlara da koyabiliyoruz. Süper. Buraya koymayacağım. İç içe geçmiş gibi oluyor. O yüzden buraya koymayacağım. Ama şuralara koyacağım. Şöyle koydum. iki, dört tane daha yapsak daha şekilli şukullu bir gemimiz olur diye umuyorum. Şimdi odun lazım olur. Tek lazım olur. Onlar lazım olur. Hemen yapalım. Kaç tane yapalım? altı tane daha yapalım. Başka ne lazım olur? Ne yapabiliriz gemimize? Ben aslında balık tutmak için şu zamazingolardan yapabilirim. Aynen. Yapabilirim değil, yapayım. Niye yapabilirim diyorum yani, yapayım. Hmm, başka balık tutmak için şurası şu lazım olur. Sandalyemizde oturur bir balık tutarız. Tamam, onlardan yaptı, güzel. Zaten üstünde yapılıyor bunlar. Çok sıkıntı olmaz. Ben yürüyeyim. Şunları koyayım. Aslında bir tane de şey yapmamız lazım. Ee, bizim yelken yapmamız lazım. Ama ve lakin lum yok. Hmm. Luma luma lum. Haydi bakalım. Ah lah. Dur. Dur. Buradan buraya gelmiyor. Heh. Gemimizi yapmış olduk. Şuradan şöyle giriş olduğu için, şuradan şöyle girdiğimiz için pek bir şey yapmadım. Ulan fazla bir sıkıntımız yok. Şimdi bir de üstümüzde neler yaptıydık? Şunu yaptık. Balık tutmak için. Balığı nereden tutsak? Buradan tutsak mı?
Pek şeye uymadı ama şuradan oturur balık tutarız. Hatta balık. Lan. Hatta balık tutalım bir. Onun için e, şeker lazım. Benim gemide olması lazım bu ya şekerler. Üst başımızı alalım şuradan giyelim ya. Kılıcımız var. Yayımız var. Aa, nerede benim sugar'lar? Sugar, sugar. Sugar, sugar. Şurada mıydı sugar'lar? Değil. Burada mısınız? Vallahi buradalar. Aha da sugar'lar. Şöyle. Çoğuna ihtiyacımız yok. Şunu şöyle şunun üstüne atıyoruz ve balık tutmak için yerimizi alalım. Balık, balıkçılık yapalım azıcık. Oturalım balıkçılık yapalım ya. Balık yağı lazım tabanca üretmemiz için. Balık yağı lazım bize ya. Azıcık balıkçılık yapalım. Ne olacak ya. Ama şuradan sallayamamak çok kötü bir şey ya. İlla oturtturacak bizi buraya. Heh. Al eline. Heh. Böyle. Bu şekil. Şöyle suya bakacağız. Böyle balık tutmaya çalışacağız. Sal beni sen. Ayakta da tutayım balık. Yaşlıyım zaten. Kaç yaşındayım? doksan yedi yaşındayım. Bak şu tipe bak. Obelix. Yaşlandım. Gençlik pınarını bulmam lazım bu oyunda. Gençlik pınarını bulup su içip yirmi yaşına dönmem lazım. Umarım dönebilirim bugün. Balık gelecekte biz göreceğiz. Acaba okyanusta balık gelmiyor mu lan? Köpek balığı var lan buralarda. Balık yok da köpek balığı var yani. Şunurda balık tutan adamın hikayesi. Sebebi sabaha bekleme. Başka bir şey değil yani. Başka bir sebebi yok. Yani sabaha bekleyeyim, hayalet gemi vuralım ve de onları uçuralım. Neyse ben biraz balık tutayım bakayım. Evet efendim, hafif hafif güneş doğuyor. Bakalım biz de bu güneş doğumunda hayalet gemi bulup vurabilecek miyiz? Daha önce hiç ateş etmedim. Nasıl ateş ediliyor bilmiyorum. Bakalım. Hold diyor. E, nasıl ateş edeceğim? V'ye bastım. Gun portlarının açılması lazım. Ben açamıyorum gun portları. O C. Efendime söyleyeyim. E'ye basıyorum, bir şey olmuyor. Hold diyorum. Ateş et emri veriyorum ama.
Allah. Ulan bu gunportlar nasıl açılıp ateş edecek? Dur. Şu olayı çözmemiz lazım. Ben açacağım en son gunportları. Al. Açtım. Al. Al. Ama bunun bir kestirme yolu vardır ya. Böyle olmaz mı? Skill'le mi açıyoruz acaba? Savaşta ben mi yapacağım bunu? Hop. Ya hızlı yapıyormuşum ha. Şimdi test edin. Aa dur lan. Çözdüm olayı. Şurada bir, iki, üç, dört. Ha. Şimdi ateş emri verdim. Ateş edin lan. Ateş edin lan. Ateş edin. Delirtmeyin beni. Bir dakika, reload mu etmek lazım? Oğlum toplardan ben reload edeceğim. E ne anladım o işte. Ee, ha şimdi çözdüm. Bir dakika. Bir dakika durun. Çözdüm. Left dedi. üçe bastım. Left. Tamam çözdüm. beş tane topum gitti. Lan on tane gitmiş. Kaçar kaçar sıkıyorsunuz lan. Vicdansızlar. Tamam çözdüm. Çözdüm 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 çözdüm. Ben de bu iş. Nerede lan o hayalet gemiler şimdi? Gelin lan buraya. Vicdansız hayalet gemiler. Yok edeceğim lan sizi. Yok edeceğim oğlum. Yalnız bu gunportları açıp kapama işini çözmem lazım. Ee, şöyle yapsam. Stop diyorum ama bir şey olmuyor. Neyse. Çözeceğim. Hepsini çözeceğim. beş kişi solda, beş kişi sağda. Rrrr. Love the fisherman. Ne diyoruz oğlum? Değişikler. Başkasının territory'sine girdik. Vallahi bombalarım ha. Şimdi benim hayalet gemi bulmam lazım. Hayalet gemi bulmazsam sıkıntı. Gunport. Bakalım. Şöyle rüzgarın estiği yöne doğru gidelim. Hayalet gemimizi bulalım. Ey gidey. Ne kadar da güzel gidiyorum ya. Ta tam rüzgara arkamızı verelim. Şöyle gemiden şöyle bir ayarlayalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Gemiye bir tane speed sail taktım. Şu gördüğünüz büyük boy speed sail. Bir de handling sail taktım. Bu da dönüşleri iyi yapabilmemizi sağlıyor. Hem hızlanacağız hem hızlı döneceğiz falan fişmeken öyle takılacağız. Değil mi kız? Değil mi kız?
Grump Old Woman. Aha, yaşlı kadınlar diyarına girdik. Yaşlı kadınlar. Tehlikeli bunlar. Buradan uzaklaşalım. Bunlar pişirip yer. Ve de bizi gençleşmek için kullanırlar. Çok sıcak. Sıcaktan ölüyorum. Yapacak bir şey yok ona. Lan benim niye seksen beş topum kaldı? Ha, reload ettiler. Değil mi? yüz tane mi topum vardı? doksan tane. Neyse Allah'tan top yapabiliriz de. Aha! Ghost ship ama o kırmızı da ona yaklaşamam da. O beni var ya. Ee, ee, ee. Ne yapar biliyorsunuz mu? Yani ben söylemeyeyim ne fanteziler yapar benim üstümde. Yalnız benim üstüme kırdı geliyor. Gelme lan. Vallahi ateş ederim ha. Right dörttü. Vallahi ateş ederim ha. Vallahi bak kilitlendim. Dur ondan çık. Sol tarafta yeşil var bir tane. Yeşile saldıralım. yirmi yedi level. Kaç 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 kaç. Lan sıkmayın manyaklar. Lan ağzıma tükürecek. Kaç lan kaç. Kaç lan kaç. Bayağı ateşli ateşli atıyor. Lan kaç tane atıyor? Lan oğlum. Lan oğlum yeter lan. Ey, su almaya başladık. Su almaya başladık. Batıyoruz. Yavaş ulan. Yavaş sık. Yavaş sık ulan. Dur. Sıkma lan, hala sıkıyor. Sıkma ulan. Şuraya koyamıyorum şu an. Vicdansız ırzıma tükürdü. Vurma ulan. Vurma ulan. Hadi oğlum, hadi oğlum takıl. Lan yeter lan. Ne kadar hızlı gidiyormuşum. Hadi acı, takılabilir ol. Takılabilir ol. Lütfen. Lütfen. Hadi acı. Ben şurayı tamir edeyim. Dur. Burası da kırılacak. Tamam, burayı tamir ettim. Lan yeter lan. Aha, soldan da yemeye başladım. Dur. Şu işleri hallettim. Tamam. İşte tek başınıza olunca sıkıntı bu oluyor. Lan adamla girmişiz. Sen kaç levelsin lan? üç level. Ağzına tükürürüm lan senin. Su alıyoruz mu lan? Gene mi su almaya başladık? Yapıştırın evlatlarım. Şuna odaklanın, şuna. Ben bunu batırırım, batarım.
Ah biraz dönmemiz lazım. Şunu batırırız ama dönmem lazım. Lan şurada gene mi yok? Ben kaçar. Kaçabilirsem tabii. Kaçabilirsem kaçacağım. Ama bir tanesini batırıyorduk. Şu arkadaki gelmese ben bunu arar ya. Of ne batırırım belli değil. Vurmayın lan. Allah gemi su almış. Ulan benim tek şeyim yok. Ey. Kamportlar bitti. Lan batırmayın lan beni. Vicdansızlar. Vicdansızlar. Var mı lan başka su alan yer? Kaçamıyorum da o kadar ağırım ki. Vicdansızlar. Ama ben şu gemiyi batırmadan batmam arkadaş. Dön lan. Dön lan. Bu sefer sola gel bakayım. Gel bakayım sola. Hadi aslanlarım batırırız. Batırırız biz bu gemiyi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yalnız ben batacağım. Çabuk tamire git. Çabuk tamir. Ulan sular altında kalmış. Boğulmayın ulan. Tamam burayı da tamir ettik. Ulan burayı da kırmış. Burayı da kırmış. Vicdansız. Su atmamız lazım. Benim en yakın köy koya gitmem lazım. Yalnız gemi level atlamış ya. Bu arada level vereyim. Hop. Şöyle bir ağırlığına. Oo kaç level atladın lan? Oğlum kaç level atlamış belli değil. Şu an gemim on bir levelde on altı level oldu. Ben bu gemiyi bu suyla koya götür, balık avlar, tamir eder, yoluma devam ederim. Sen gelme lan hayalet gemi. Sen çok pis vuruyorsun. Azmin zaferi. İstediği kadar su alsın, istediği kadar su şey olsun, bana fark etmez. Ben her türlü o gemiyi batırırım, sonra da kaçarım.
Haydi bakalım. Ulan ne savaş döndü be. Benim balık avlamam lazım. Ee, şey yapıp adını siz söyleyin. Ya da ben söyleyeyim, hiç fark etmez. Şu en yakın adaya doğru gidiyorum. Şurada e, bacımlar var. O yüzden onlara pek ulaşmayacağım. Hatta ben işimi daha garanti alıp şeye de gitsem daha mantıklı olur. Bir dakika, nerede bizim şey? Aa, benim bir altım Lawless'tı. Lawless'a gidebilirim ya. Vallahi ben döndüreyim Lawless'a gideyim. Ya da şu adaya gideyim ya. Gerçi orası da soğuk mu lan? Soğuktan ölmeyelim bir de. Gerçi bana balık lazım. Ama orada yerleşmiş olabilirler. Bir türlü karar veremedim. Ben en iyisi e, Lawless'lara doğru gideyim ya. Lawless'lar daha iyidir. Neyse ben Lawless'a gideyim. Gemimi tamir edeyim. Ee, böyle bir gemi savaşı da izlemiş olur. Biz de bu videomuzu burada bitirelim. Bu gemiyi batırmadan kendi koyuma götürebilecek miyim? Şu an gemimizin durumu iyi. Son bir daha bakalım. Bu gemi bu şekilde hareket etsin. Hatta ben de şöyle yelkenlerini tam rüzgara doğru ayarlayayım. Aa, su, su, aa, su çekilmiş, süper. Su çekilmiş. Sadece şuraya gunport koyacağız. Şuradaki gunport'un biraz olayları var. Onun dışında pek fazla bir şey yok gibi gözüküyor. Neyse, gemimizi tamir ettik. Bir savaş görmüş oldunuz. Tek başınıza zor oluyor. Görüyorsunuz. Arkadaşlarınızla olursanız çok kolay avlayabilir. Bak şuradaki şey. Aa, koltuğumuz falan gitmiş. Oğlum buralar baya baya tamire ihtiyacı var. Neyse ben tamir ederim. Bu gemimizi daha güzel tamir ederiz. Daha güzel bir şekilde ee, şey yaparız. Daha farklı maceralarda görüşürüz. Başka bir zaman belki de hazine avına da gideriz efendim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sakın ha sakın kimseyi ne yapmıyoruz? Üzmüyoruz.